Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilindiği üzere Masumiyet dizisi ilk başta çıktığında çok büyük e, revaç görmüş ve reytinglerde bir hayli iyi puanlar almıştı. Ama özellikle son birkaç bölümde reytingler oldukça düşük çıktı. Edinilen son bilgilere göre sanırım e, Masumiyet dizisi final yapacak ya da yapma kararı alacak. E, şöyle ki rakipleri karşısında bu kadar düşük puan alınca ister istemez dizinin yapımcıları diziyle ilgili final kararı alabilir. Masumiyet dizisi çarşamba akşamları ekranlara geliyor ama çarşamba akşamları Masumiyet dizisinin çok büyük rakipleri var. Birincisi A T V'deki Kuruluş Osman ve Kanal D'deki Sadakatsiz dizisi e, Masumiyet dizisini hayli reytinglerde zorluyor. Ama e, ilk bölümlerde bu kadar çok revaç gören, izleyici karşısında büyük beğeni toplayan, özellikle oyunculuklar bakımından çok büyük beğeni toplayan Masumiyet reytinglerde ilk ona bile girmekte bir hayli zorlandı. İşte ilk başta herkes o Masumiyet diye bir dizi var, yeni çıktı, muhtemelen iki üç sezon sürer diye düşünenler bile olmuştur. Gelinen noktada dizinin final yapıp yapmayacağı konuşuluyor. Henüz net bir karar yok ama Fox T V'nin on birinci bölümde de dizinin reytinglerinin çok düşük gelmesinden sonra diziyle ilgili final kararı alması bekleniyor açıkçası. Şu an on birinci bölüm yayınlandı ve on üçüncü bölümde dizi her an final yapabilir. İsterseniz şöyle bir on birinci bölümde dizinin reyting sıralamasına bakalım. Dizi tüm kişilerde, yani tüm kanallarda on üçüncü sırada yer aldı. A B'de dördüncü sırada yer aldı. Yani A B reyting sıralamasında dördüncü sırada yer alırken A B C birde ancak yedinci sırada yer alabildi. Diziyle ilgili son olarak şunu söylemek gerekirse oyunculuğuyla, özellikle ilk bölümlerdeki oyunculuklarıyla, hikayesiyle oldukça beğeni toplamış bir dizinin maalesef Türk dizi kriterlerine girdiğinde, o iki buçuk saatlik zaman dilimini kapsayacak şekilde yazılmaya başladığında diziler hayatımızdan solup gidiyor. Aslında böyle olması biraz benim hoşuma gidiyor. Biraz belki sürekli bu şekilde eğer diziler final yapmaya devam ederse on üçüncü bölümü görmeden, beşinci bölümü görmeden kanallar tarafından kapı dışarı edilmeye başlanınca, özellikle dijital medyanın bu kadar geliştiği bir dönemde, Netflix'in, Amazon'un olduğu bir dönemde e, bence bizim Türk dizilerinin de daha kaliteli, nitelikli içerikler üretebilecek duruma geleceğini düşünüyorum. Masumiyetle ilgili gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.